Ekin Mert Daymaz ben. Tufan karakterini canlandırıyorum. Şimdi karakter hakkında biraz konuşalım. Uzun zamandır beklediğim bir karakter. Uzun zamandır oynamak istediğim, oynadığım diğer karakterlerden çok farklı ve çok heyecanlandırdı beni. İş de zaten aşırı heyecanlı ve aşırı tutkulu bir iş. Yani izleyen kimsenin sıkılacağını düşünmüyorum ben. Tufan intikam ateşiyle tutuşan ve hani onun uğruna her şeyi yapmaya göze almış biri. İşte ailesi tarafından yıllarca dayatılmış bir şey dayatılmış ve o yüzden bunu oynamak çok keyifli. O an yaşadığın duruma, psikolojine, yaşadığın kişilere göre bu değişken bir şey. Ama ben keşke yapmasaydım demek yerine iyi ki yapmışım demeyi tercih ederim. İşte yaşın ilerledikçe biraz daha sakinleşiyorsun. Eskiden çok daha fevriydim bu konuda. Ama yine biraz tez canlıyımdır yani. <laughs> Ama tabii sakin kalmak daha önemlidir her zaman. Açıkçası benim için hiçbir zor yanı yok. Çünkü gerçekten yani kariyere başladığımdan beri benim beklediğim tarz bir karakter. O yüzden benim için aşırı keyifli ve aşırı mutlu Tufan oynamak var. Ben de bir şey kafaya taktığım zaman ya da bir şey istediğim zaman, bir şey elde etmek istediğim zaman yani elimden gelen her şeyi yaparım. <laughs> Altından girer, üstünden çıkarım ve her şeyi yaparım.